Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugünü kaydetmek istedim. Çünkü şenlikler başladı ve Almanya'dan arkadaşım Gina geliyor. Bugün geldi. Önümüzdeki 3 gün şenlik var. Bugün, yarın ve cumartesi. Belki de bu benim son şenliğim. Çünkü 2017'den beri bu okuldayım. Seneye de buradayım ama burada olmaya da bilirim. Bakacağız. O yüzden tarihte ilk defa 2017 yılından beri ilk defa şenlik kaydedeceğim. Heyecanlı. Görüşürüz.
Tam şenlik. Mimoza, Aysu'yu özledik ya. Aysu olsaydı. Mimoza çiçeğim onun şarkısı. Aysu neden bizi artık sevmiyorsun? Aysu şu balayın bitebilir mi artık lütfen? Yayınla lan. Yayınla görsün. Utanma yok ki onda da.
Belge burada.
Merhaba.
Ve Gina burada. Gina is here. Ve bayağı bir konuşma sonucunda buraya geldik. Bakalım diye. Çok uzun durmayacağız bugün. Şimdi yemek yerlerine gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Gina, say something.
I'm cold. Are you not cold?
Not yet. <laughs> It's not vertical, it's horizontal.
Cağ kebabı and normal döner.
Normal döner is made from beef meat, from cow. This is only lamb.
Lamb. Yeah. So more murder.
Yeah, how much lamb can you get? Oh my goodness. <laughs>
Then
Probably a family of lamb here. Probably like seven sisters.
for normal döner
Probably like seven sisters and two brothers just here.
I think so too.
For Adana region.
ما جاني نعاس بيتك العساس، شدني الوسواس حيرني في هوايا.
I don't know how to explain it to you. <laughs>
<laughs>
Let's show us how to eat it. Just that?
Şu tarafa mı geçsek? Şu tarafa.
Fena değilmiş ama bak bakalım.
Zaten bu şeyi anlamıyorum ki neyin arzının talebi bu?
Bu ilk çıktığında daha güzel oluyor tabii ki.
Baya güzel.
Oh, you're vegetarian.
Ama Berkin'e göre biraz beklemiş. Gurme. Berkin bir gurme olduğu için. <laughs> There's too many
Don't you know that you're toxic?
İkinci gündeyiz. Dün çok bir şey yapmadık. Bugün tribüne gideceğiz. Bakalım. Şimdi MM'den dağcılık topluluğu iniş yapacakmış iple. Ama ben birazcık geç kaldım. Umarım inmemişlerdir. Ve bunu size gösterebilirim. Hi Gina. What are you thinking about? <laughs> What are you thinking about this organization?
It's really nice. Really nice. I feel like I'm part of your revolution now.
Çok mutluyum. Çok gururluyum. 8 sene sonra aslında bu iniş yapılıyor. Çok uzun süredir yasaklıydı.
Selamlar. Bir tur daha var Nadiler sonuncu.
<laughs> Aynen.
Daha önceden yapılıyor muydu bu? 8 yıl önce.
Evet, daha önceleri vardı aynen. 90'lardan bu yana yapılıyordu aslında. Bayağı eski bir gelenek. Yani hani uzun süre sonra tekrarlayabilen nesil olmakta çok mutluyum.
Çok güzel. Tebrik ederim. Alperen'e bir tabağı arıyoruz.
Aynen.
Aynen. Dağcılar iniş yaptı. Bugün güneş gelecek galiba. Bugün kimler var?
Bandista,
Yo.
bulutsuzlu gözleme ve
Sulu gözleme mi?
bulutsuzlu gözleme, <laughs> sulu gözleme
Buzsuz gözleme.
ve güneş.
İyi. Bandista bizi yine bulileyecek muhtemelen. Aldığımız şeyleri 300 liraya satacağız devrinde.
Gerçekten. <laughs> Aynen.
<laughs> İşte ticaret. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cansu geldi. Ay arayayım. My Gina is here. How are you? How are you doing?
Really good, really good.
In my bag, there is a huge thing. It's like a sangria, and they are doing it in a really huge bottle.
5. ay bir şey değil.
Yeah. <laughs> Could you do it?
1,5 su bardağı şeker.
Okay.
Dünyanın herhangi yerlerinden muhalefet ve mukavemet hikaye size bildiğimiz kadarıyla tarihi getirdik. Devrim sahnesine tutsak yoldaşlarımıza, arkadaşlarımıza bir selam olsun. Bana özgürlük, özgürlük sana insan orada. Özgürlük içinde, özgürlük kafanda. Bizim değil benim kölesi, işsizlik tüm çalışanlar. Mavi beyaz ne farkın var? Hakiminse yasalar, yıkılsın piyasalar, yıkılsın piyasalar.
Kırılsa yen içinde kalmaz. Tarih yazar figüran olmaz. Çevir dünyayı tersine dönsün. Seni dövenler dizini dövsün. Kız kardeşlerim sesini duysun. Kadınlar sokaklara dökülsün. Çıkmışım ben çekirdek aileyi. Kırmışım kendi tesbihimi. Bundan böyle ne bacı ne bayan, hayatta olmam ben adam. Yapma yapma.
Bitti ya şey. Hadi söyle.
Akademinin ve hukukun özgür olduğu bir Türkiye'de nice şenliklerde buluşmak dileğiyle. ODTÜ'de Boğaziçi'nde düşene, dövüşene bin selam.
Tepedeki çimenlikte yalın ayak dolaşarak yemyeşil Masmavinin ortasında uzanarak, hayaller kurarak, rüzgara savurarak, vazgeçmek birdenbire her şeyden var.
Gün 3. Bugün kim geliyor? Soft Analog. Noland. Noland var. Başka ne var? Başka kim var? Bir de Mabel Matiz belki. Bilmiyoruz. Bakacağız. Sürpriz. Surprise. Cina bizimle. Melike bizimle. Alican bizimle.
Ne yapayım?
Dur. Cansu bizimle.
Uçma sevdiceğim, avcın değilim ki senin.
Oturmaya mı geldik? 4 kişi kaldık. Cina'yı eve bıraktım. <laughs> Çünkü sıkıldı bence. Şimdi Mabel Matiz'i bekliyoruz.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü terli terli. Yalan sözü dolan söz söyleyeyim ben sen. Yaralıyı sevgimi
Sayıklıyor. Yar ben yokum yok zaten.
Maxi yok oldum zaten.
Bu da zaten bu yani olayı.
Merhabalar, uzun bir süreden sonra ODTÜ'de tekrar şenlik ruhu açığa çıktı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mobile Matiz var şu an.
Ayrıntım sayıklıyor. Sükunetim deliliğimden. Aşk yok olmak diyor biri. Yar ben yokum yok zaten.
Gerçekten her ayrıntım sayıklıyor. Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmaksa şimdi dert, yar ben yokum ben de zaten. ODTÜ! Merhabalar. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar heyecanlıyım ki. Şurada zor durdum 15 dakika. Harika görünüyorsunuz. Çok mutluyum bu akşam bu sahnede olmaktan. Büyük onur duydum. Nazik davetiniz için. Teşekkür ediyoruz. Burada olmak büyük bir onur. Çok güzel bir akşam geçireceğimizi düşünüyorum hep beraber. Çok güzel bir akşam olacak. Lafı uzatmayacağım çünkü bir sürü şarkı var sırada çalınmayı bekleyen. Hepiniz hoş geldiniz. Yaşadık ve tamam, anladıysak ne gam. Bir sofrada bir saf tutulmuş, görmüyorsan devam. Öyle kolaysa gel
Başından kaldırak sevdanı, dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığım revanı. Öyle kolaysa gel başından, kaldırak sevdanı. Dertli sazdım boşa çalınmaz, çaldığım revanı, çaldığım revanı.
Şimdi bu güzel sloganın hemen peşine ses vereceğim size.
Gel anla halimden, güllerim uyansın bahçelerimde. Oh gel, öyle bir kal ki tan yeri boyansın aşk hançeriyle.
Hadi bakalım, oturmak yok.
Yaşayamam, kesmiyor ne ilaç ne antidepresan, kafayı yiyorum.
Beyazıt'ta yıkılır bir barikat. Geliyor devrim annem uyuma kalk. Bu çocuklar bir harika diyorum. Bu zeka için vermeli zekat. Beyazıt'ta başım dik yürüdüm. Yürüdüm zıttına zulmünün. Ben o aydın günleri görürüm. Görürüm inşallah. Görürüm inşallah. ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? Bunca filizin ortak bir düşü var. Yok armut piş ağzıma düşüver. Geri alacağız hayatı diyor sokak. Vişnelikte başım dik yürüdüm. Yürüdüm zıttına zulmünün. Ben o aydın günleri görürüm. Görürüm inşallah. Görürüm inşallah. O benim damarımda akarken kim ona zincir vuracakmış?
Sizler gibi aydınlık gençlere sahip bu ülke. İyi ki varsınız.
Bu da çok güzel.
Ay canım çal artık.
Beni koy düşümde.
Arkadaşlar az önce biri bana dedi ki bizimle A2'ye gel.
Onu götürmeye çalışıyorlardı ama izin vermedik.
Burada böyle şeyler yaşanabiliyor. Ben de anlamıyorum, 2 saattir burada gelmiş şarap var mı diye aranıp duruyor. Salak salak bakılıyor etrafına falan. Ne garipler. Ne bu işler ne aman aman. O sırada bizim videolar. Ben de kırılalım, ben de kırılalım, ben de. <laughs> Arkadaşlar gider ayak. Acanım çaldı, çok üzgünüm ama çok güzel bir şarkı. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Görüşürüz. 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 <laughs>